Yavaş yavaş ilerleyin arkadaşlar.
İki tane daha var işte. Bunları biliyoruz. İstanbul.
Evet, parkurumuza start verdik arkadaşlar. Güzel bir orman tünelinden doğru yolculuğumuz başladı. 14-15 kişilik kadroyla bugün keşif faaliyetindeyiz. Şu an hava kapalı, bulutlu ve yağmurlu bir hava gözüküyor ama öğleden sonra yağış gözüküyor. Bakalım gün nasıl geçecek. Evet, güzel bir orman yolundan doğru parkurumuzun ilk start bölgesi Yaylacık Köyü. Şu an yollarımız ferah ve temiz. Bugünkü faaliyet rotamız arkadaşlar genellikle orman yolları ve orman patikalarıyla birlikte karma olacak şekilde ilerleyeceğiz. Parkur tamamıyla keşif.
Kahve mi diyorsunuz?
Evet, yine bugün aramızda yeni katılımcı arkadaşlar var. Bu videodan herkese tekrar hoş geldin diyelim. Rotada ilerlemeye devam arkadaşlar.
Benim Allah Allah. Attım ona.
Ön tarafı.
Önde, ön taraf.
Evet. Bu videoları YouTube'dan izleyebilirsiniz. Hepsi YouTube'da. Evet, yolculuğumuz arkadaşlar Sayalar köyüne doğru devam ediyor. Hava hala yağışsız ve güzel bir şekilde parkurumuzda ilerlemeye devam ediyoruz. Hedef noktamız şu an Sayalar Göleti. Ona doğru yavaş yavaş ilerleyişimiz devam etmekte. Yukarı doğru devam. Karşıdaki ormana gireceğiz. Hızlı gitmeyin, yavaş gidin. Arka tarafta fazla kopmasın.
Evet arkadaşlar, ön tarafta avcılar olduğu için biraz. Evet, Sayalar Köyü göletine doğru yolculuğumuz devam etmekte sevgili takipçilerimiz. Saatlerimiz 11:30 sanırım. Herhangi bir yağış yok. Öğleden sonra gözüküyordu. Buraya kadar sıkıntısız geldik. Bakalım öğleden sonra ne gibi bir hava bekliyor bize. Verilere baktığımızda öğleden sonra yağış vardı. Bakalım beklenen yağış gelecek mi? Yürüyorum hızlıca çünkü kanala da yüklediğim için faaliyetleri devam edebilirsiniz siz. Sıkıntı yok.
İnce bir detay varmış orada. Onu sonradan söyledi bana orada.
Yani bayağı tuzağa düşmüşsün abi.
Evet. Yani şu anda çıkardım.
Evet, bir süre orman yolunu kullandıktan sonra arkadaşlar artık orman patikalarından yürüme zamanı geldi. En sevdiğimiz her zaman orman patikaları. Bölge çok yoğun değil şu an için, rahatlıkla yürünebiliyor. Şimdi önümüzde bir tarla olduğu için. Evet, stabil bir orman yolunu kullanarak arkadaşlar Sayalar köyüne doğru ilerleyişimiz devam ediyor. Parkur dediğimiz gibi keşif faaliyeti. Tamamı keşif arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizi takip eden takipçilerimiz bilir. Ezber rota çok yürümeyiz orman yasakları haricinde. Tüm sezon keşif faaliyetlerimize her sene yaptığımız gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sola doğru Serdar.
Üstüne üstüne.
Evet. Evet, Sayalar köyüne doğru yavaş yavaş ilerleyişimiz devam ediyor. Hava çok güzel arkadaşlar. Yağış da yok şu ana kadar. Sayalar köyüne geldik arkadaşlar. Burada bir yemek molası vereceğiz. Saatlerimiz 11:45. Grup performansı iyi olduğu için çabucak buraya geldik. Saat 9:30 gibi sanırım parkura start verdik. Buraya kadar rahatlıkla ulaştık. Etraf güzel, kapalı bir havamız var. Ama fakat küresel ısınmadan kaynaklı Sayalar Köyü göleti bayağı bir çekilmiş.
Arkaya doğru daha çok su vardı ama küresel ısınmadan bunlar da nasibini alıyor doğal olarak. Yağmur olmadığı için arkadaşlar verilere baktığımızda burada yemek molası zaten ayarlamıştık. Buraya karar vermiştik. Burada yemek molasını veriyoruz. Köy merkezine gidecektik aşırı yağış olsaydı ama olmadığı için şu an buradayız. Gel. Gel koş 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 koş. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Sayalar Köyü'nde yemek molası ardından Sayalar Köyü'nün hemen paralelinden dönüş yoluna geçtik yaylaca doğru. Ekip kondisyonu iyi olduğu için hızlı bir şekilde geldik. Keyifli bir orman patikalarından doğru arkadaşlar Sayalar Göleti'ne veda ediyoruz. Şu an tekrar doğuya doğru Yaylacı Köyü'ne rotayı çevirdik. Evet, keyifli bir orman yolundan doğru dönüşe geçtik yaylacığa doğru. Havada yağmur yok fakat yoğun bir nem var dostlar havada. Yürümeden bile terliyorsunuz. O derecede yoğun bir miktarda nem var. Evet. Yani girelim, sıkıntı yok. Gir gitsin. Tamam, açıksa gir. Evet, kurumuş bir dere yatağı. Bunu arazide uydu üzerinden görmüştük. Ama maalesef dediğimiz gibi artık küresel ısınma, yağışlar olmadığı için her yer kuru arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Fazla kopmayın arkadaşlar. Ekip de bir gelsin. Evet.
Onlar da mı takıldı ya peşimize?
Evet.
Üçü birden mi geliyor? Bak hele bak. İstavroz. Ola önü sen al götür. Evet. Gel. Gel, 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 gel. Hadi kaç olduk? 14.
17.
17 mi olduk? Hadi koş bakalım. Hadi koş. Hadi gel. Evet Ahmet abi, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Orhan kardeş.
Şöyle bir YouTube kanalına bir daha anı bırakalım şöyle seninle beraber.
Ya Orhancığım sağ ol. Vallahi bana hep soruyorlar nereye gidiyorsun, tek şey mi gidiyorsun? Genelde tek gidiyorum diyorum. Orhancıyım diyor.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. İyi, iyi yürüyüşler.
Ya 18 kilometre yürüyorsun ya sen.
Evet.
O beni tatmin ediyor işte.
Evet.
Fazlası da geliyor yani. <laughs> Artık yaşlanıyoruz herhalde.
Artık yaşlanıyoruz hepimiz o yüzden. Peki arkadaşlar. Devam ediyor yolculuğumuz sıkıntısız. Şu ana kadar herhangi bir yağış da söz konusu olmadı. Yaylacı köyüne tekrar geri döndük. Yavaş yavaş köye doğru devam. Evet, yağış başladı sevgili dostlar. Köye de yaklaşık bir 6 kilometrelik yolumuz kaldı. Bu saatlerde zaten yağış olacağını biliyorduk. Tedbirlerimizi aldık. Şimdi yavaş yavaş köy merkezine doğru ilerliyoruz. Tüm gün bu saate kadar iyi geçti. Saat 13.30 14 herhalde arası yağış vardı. O yağış da şu an başladı. Birazcık da yağmur altında ilerleyeceğiz. 1,5 kilometre yolumuz kaldı. Son.
Beraber tur yapalım. Ben senin masraflarını karşılıyorum dedim. Onun yol, o konaklama hepsini karşıladım, yemek hariç. Onunla o benimle 77. şey tamamladı.
Buraya kadar sıkıntısız ulaştık arkadaşlar. Genelde yine
O büyük şeyler hani oyma taşlar falan filan içinde evlerin öyle. O neredeydi? O da oradaydı galiba. Sarayın gittim kapısına durdum dedim ben misafirim dedim.
Evet, yolculuğumuz devam etmekte. Son demler köye doğru.
Evet. Grubumuzun en arkası şu an. Biz de yavaş yavaş köy merkezine doğru ilerliyoruz 4 kişiyle. Az kaldı yolumuz. Güzel bir yağış altında yolculuğumuz devam etmekte arkadaşlar. Evet. Şimdi bot sıkıntısı çeken bir arkadaşımız var. Bayan arkadaşlardan. Arkadaşlar outdoor bayilerine gittiğiniz zaman eğer doğru bilgileri size vermiyorlarsa kesinlikle bot alışverişi yapmayın. Çünkü hanımefendiye 30, 37 numaralık bir botu vermişler. Ayağına küçük gelmiş. Şu an bot da vuruyor. Yürümekte de güçlük çekiyor. Yani bunlar çok önemli detaylar. Bilmiyorsanız bilen kişilerden yardım alın. Bilmiyorsanız kesinlikle bot almayın arkadaşlar. Çünkü arazide çok büyük sıkıntı olabiliyor. Evet, 4 kişi kaldık. Grubun devamını köye gönderdik. Sevgili Ferah abla. Ondan sonra ön tarafta Şahin Bey var. Arka tarafta da ismini unuttum bak arka tarafın. <laughs> Neyse, yola devam edelim. Az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık 1,5-2 kilometrelik bir yolumuz kaldı son. Şu an köy merkezine doğru inişe geçtik. Saat 14 civarı başlayan yağmurumuz hala devam etmekte. Grubun performans ekibini ön tarafa verdik. Biz arkada 4 kişiyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı dostlar. Birazdan parkurumuz bitecek. Saatimiz kaç bilmiyorum ama saat herhalde 15-15 gibi parkur biter diye düşünüyoruz. Evet, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel orman patikalarından doğru parkurumuzun %70'ini bu şekilde yürüdük. Bu manzarada. Şimdi Yaylacık köyüne doğru az bir yolumuz kaldı. Orman içinden hiç çıkmadan çoğunlukla bu patikaları kullanarak bir keşif faaliyeti gerçekleştiriyoruz. 20 kilometrelik bir keşif faaliyeti rotasındayız arkadaşlar. Az bir yolumuz kaldı. Yaylacık köyüne doğru ilerliyoruz şimdi kuzeye doğru. Erken bitecek. Saat 3 gibi, 15 gibi rotayı bitirmeyi planlıyoruz. Saat 9.30'da sanırım rotaya girmiştik. Ekip de iyi olduğu için gayet hızlı bir şekilde rota bitmiş olacak. Evet, Yaylacık köyüne tekrar geldik arkadaşlar. Son 350 metre yolumuz kaldı. Grubun performans ekibini öne verdiğimiz için şu an onlar muhtemelen köy merkezindeler, aşağıdalar, bizi bekliyorlar. Biz de 4 kişi yavaş yavaş ulaştık. Saatlerimiz sanırım 15 olmuştur diye düşünüyorum. Evet, Yaylacık köyüne arkadaşlar 20 kilometre ile veda ettik. Ekip gelmiş, hazırlanmış. Herkes. Evet. Arkadaşlar çoğu herkes giyinmiş gitmiş bile biz gelene kadar. Tüm ekibi kutluyorum. 20 kilometreyle güzel bir keşif faaliyeti gerçekleştirdik. Başka bir faaliyette görüşmek üzere.